Arkadaşlar, bugün zona hastalığından bahsetmek istiyorum. Çocukluk döneminde su çiçeği hastalığına yakalanınca su çiçeği virüsü omurilik sinirlerine yerleşirler ve uyurlar. Bağışıklık sistemi zayıflayınca aktive olurlar ve zona hastalığı ortaya çıkar. Ancak deneysel sıvılar sonrası, yani son iki yıldır zona tabiri caizse patladı. Zona sinir uçları iltihabıdır. Sinir ucunun yerine göre yüzde, sırtta, gözde veya kulakta ağrılar olabilir. Dayanılmaz ağrılar, ateş, halsizlik ve döküntüler oluşabilir. Nöropatik ağrılar oluşur. Yüksek, yüksek doz I V C, D hormonu ve e, B vitaminleri çok önemlidir. Bunlar damardan verilirse etkili olur. Tabii alkali beslenme ve e, canlı su harika olacaktır. Zonaya yakalananlar şunları almalıdır. bir. Lipozone D üç K iki. iki. Nanogümüş suyu olmazsa olmazdır. üç. İyot. dört. Karvakrol. beş. Nutramedica Multimix B vitamini. altı. Çinko bisglisinat. yedi. Yüksek doz C vitamini ama damardan. Yüksek doz C vitamini tüm virüsleri öldürür. sekiz. Zona düşmanı bitki semizotudur. Yani semizotunu bol tüketmek gerekir. dokuz. Antiviral bitki çaylarını tüketmelerinde fayda vardır. Yani zeytin yaprağı çayı, hatme çiçeği çayı, ebegümeci çayı harika olur. on. Eşit oranda oğul otu ve karabaş otu karışımı sabah akşam yemekten sonra bir çay kaşığı olarak bardağa koyalım. Üzerine kaynar su döküp on dakika bekleyelim ve yudum yudum içelim. Allah'a emanet olun.